Arkadaşlar uzun aranın sonunda video çekme fırsatım oldu. Üniversiteden, koronadan falan filan pek fırsatım olmadı. Moderatörümüz askere gitti geldi.
Get ready.
Sağlıcakla.
Go.
Ee, kullandığım kartlar bunlar.
He just ripped that out of thin air.
Ya, kullandığım, e, skill'ler bunlar.
Wow, amazing. This will not happen again.
Şu anda bir S V Dash fantezisi yapmaya çalışıyoruz ama bakalım olacak mı?
Down to ten. Three-point basket.
O da var.
Yo, yo, defense, defense. Oh, with the jet. Nice defense, nice defense. He just ripped that out of thin air.
Umarım eğlenceli bir maç olur.
I won't make a mistake again.
Oh, you sneaky bastard. Oh, smooth. Come on, catcher in the rye.
Boşa kaçtım ama pas gelmedi. Neyse. Yanımdaki arkadaşlar Discord'dan arkadaşlar.
Get ready. Start.
Ee,
Oh, oh, nice pass.
C Eren, P G Osman.
Yeah, baby. ten seconds. Look at that. Where were you at these last couple minutes, man? Good job.
Discord'a gelerek birlikte oynayacağınız takım arkadaşları falan bulabilirsiniz diye de ekleyeyim yan tarafa.
Get ready. Go. Oh, just a little further.
Riskli oldu. Olmadı.
Yo, yo, defense, defense. Jump shot. Okay, good de- Look at that shot.
It's too early to lower our guard.
Şöyle skill'leri tekrardan göstereyim.
Get ready.
Kullandığım skill'ler.
Start.
Kartlar zaten oyun başında olmadı.
Come on, catcher in the rye.
Oyun başında zaten oyun otomatik olarak gösterdi.
Get ready. Start.
Az kalsın çalıyordum. Ee, evet, uzun zaman arasından bir uzun zaman sonra bir video geliyor.
Oh, with the J. What a beautiful shot.
Gecikme için üzgünüm.
Get ready. Start. Yo, yo, oh, nice couple minutes, man.
Üniversiteyle ilgili sorunlar oldu falan filan.
Good job.
Where did it go wrong?
Şu anda her şey normal diyebilirim.
Nice pass.
Ne kadar uzaktan eğitim çok kötü olsa da
Shot clock down to ten. Oh, what a, oh, nice block.
yani
Slam.
ne kadar iyi bil-, diyebilsek bile yani diyemeyiz de.
Oh, not in his house. Nice pass. Nice from downtown.
Yani ilk dash şeyimiz dash de olmadı aslında. Dash atamadım orada.
Get ready.
Çaktırmayın, dash atamadım.
Start.
Stamina yoktu, dash atamadım ama atmıştım sayım.
Oh, you sneak. Oh, with the jet. Okay, good D, good D.
Daha iyileri yapılır.
He just ripped that out of thin air.
Yapılmaz değil.
Oh, nice hustle.
Of, güzel pas attı.
Three-point basket. Oh, rebound.
Nice pass.
Gelmedi.
Ten seconds left. Jump shot.
Adam kalmadı aga. Yapacak bir şey yok. <laughs> Tam da kamera arka, kamera karşısında kıvırtmalar.
Ready. Start.
Bayağı iyi.
Three point. Oh, nice block.
Atamazsın aga. Atamazsın.
Rejected. Get that out of here.
Yok öyle bir dünya.
Nice three point back. Shot clock down to ten.
Olmadı.
Elevate. Oh, right, man.
Harika bitirdi.
That's what we need. Get ready. Start. Oh, nice pass. Nice pass. Shot clock down to ten.
Olacak olacak.
Oh, where were you at these last couple minutes? Man, good job.
Double dunk attı.
Dunk.
Double, double clutch gibi ama double dunk.
Get ready.
Yani.
Start. Three-point basket. Yo, yo, defense, defense.
Girmedi.
Oh, what a, oh, nice block, Rich. Oh, good Lord. Smooth. Oh, nice block. Rich. You're gonna have to hustle a little more than that, man.
Çok güzel kaçmıştım oradan. Çok güzel kaçmıştım.
Oh, nice pass. Smooth. Nice. Come on, catcher in the rye. Right, man. That's what we need.
Güzel güzel.
Get ready. Go. Oh, oh, just a little more space.
Çok güzel.
You almost had it.
Çok güzel. iki. iki gitti.
Get ready.
<laughs> üç gitseydi iyiydi ya. F D V attım bir de orada yanlışlıkla.
Jump shot. Oh, nice block.
Çok güzel.
That was a wise play.
S G bende.
Oh, where were you at these last couple minutes, man? Good job. Get ready. Start. Nice three-point basket.
Çok güzel. Aga!
Yeah, nice from downtown.
Gireydi iyiydi.
Oh, he hustled for it. And he, nice, he's gonna pull it up.
Mükemmel pas.
Oh!
Mükemmel pas.
Get ready.
Abi sonuç zaten çoktan belli, adam G G yazıyor.
Last nice defense, nice defense. Oh my God, last couple minutes, man?
G G.
Good job. That shot was beautiful. Oh yeah, yeah, you won, you won.
Son bir sonuç tablosu da gelsin. Videoyu sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Merhaba arkadaşlar. Yeni bir bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde tekrardan bir S V Camellia oynamaya çalışacağız. Bu arada Mastery'ler üçten ikiye düştü. Oynanış tarzı değişti falan filan. Kartlar görüyorsunuz şu anda. Gördüğünüz üzere. Ee, gene Discord'dan ekiple oynuyoruz. Arkadaşlarla oynuyoruz.
Get ready.
Eren ve Osman.
Start.
Onlar başka bir odada şu anda.
Just whip that out of thin air.
Ee, tekrardan geçen videoda olduğu gibi e, dash S V falan sayı bulmaya çalışacağız. Orada shift atmasaydım bloklama şansım daha yüksek olurdu. Skill'lerim bu şekilde arkadaşlar. Skill'ler bu şekilde. Çok güzel kaçtım da pas çok geç geldi.
Three-point basket. Yo, yo, defense.
Fair kaç, Fair nasıl kaçtı Fair?
Nice defense.
I can't help that destiny.
Fair kaçmasaydı iyiydi. Fair kaçmasaydı iyiydi orada. Adam beni uzaktan tutuyordu.
Where were you at these last couple minutes, man? Good job.
Aldınız, aldınız, aldınız.
Hustle.
Önce bir sayı bulalım da.
Catcher in the rye.
Önce bir sayı bulalım da.
Get ready.
O kadar fark açılmasın. Full dash'e oynamaya çalışmayalım.
Nice block.
Sonra sorun olur filan.
Get jump shot. Oh,
Nasıl bir sorun? Kaybederiz.
oh, nice pass. Oh, from downtown.
<laughs> Helal.
Get ready.
Amazing!
Baya güzel. Bu sondaki fadeaway birazcık işi morartmaya çalışsa da genel olarak güzel bir dash çıkardık orada.
Oh, three-point basket.
Benim hatam.
Yo, yo, defense, defense.
Fadeaway işi bozdu orada bak. Bu sefer fadeaway işi bozdu.
Oh,
Fadeaway bu sefer işi bozdu.
looking for. Get ready. Start. Oh, what a yeah. Did you see it?
Orada fadeaway atmasaydım girerdi. Quick jump falan da vardı. Bayağı bir rahat girerdi ama
Oh, nice block.
Fadeaway kullandı ya karakter. O kötü oldu.
Three-point basket.
Bu arada ben kendim istediğimde kullandım. Girmiyor aga.
Yo, yo, defense.
dört x success var, gene girmiyor.
Watch it.
Defans şeyi falan da var.
Thought you had that one.
Fadeaway olduğundan girmiyor. Fair atıyorum biliyorum da.
Ready. Go. Watch. What the hell are you doing? Look at
D D istedi. Var.
Get ready.
Ha, D D'yi blokta al dedi, dur. Tamam tamam, benim hatam.
Three point. Okay, good D. Oh! Get ready.
O blokta bloklama sıralamasını falan şey yapıyor da. Olmadı.
Oh, from
Biraz uzaktaydım, yok olmadı bu da.
Oh, rebound. Oh, nice block. Oh, with the J. Ten seconds.
Çok güzel boşa kaçtım da.
Get ready.
Start. Ankles. How you from? Oh, nice block.
Çok güzel.
Rejected. Get that out of here.
Güzel topu yakaladım.
Nice pass. From down. Oh, nice block.
<laughs> Abi çok adam yanındaydı ya.
Yo, yo, defense, defense. Oh, you sneak. Oh, with the. Oh, nice block. Good pass, good pass. Get that out of here. Oh, get shot.
Ortalık karma karışık şu anda.
Oh, nice block. You're gonna have to hustle a little more than that, man. Oh, from downtown.
Çok güzel.
All day, baby.
Helal.
All day. Get ready.
Dash S F S V S F demişim.
Start.
Dash S V oynadık. Çok tehlikeli oldu.
Three-point basket. All day, baby. All day.
Benim attığım fail'ler girmiyor.
Great.
Adamın attığı poor'lar giriyor.
Get ready.
Harika. Cidden.
Three-point basket. It's good.
<laughs> Bunu der demez poor'un girmesi.
Rocking it, he's ready.
Bunu der demez poor'un girmesi cidden harika aga.
Start.
Cidden harika. Bayıldım. Mükemmel zamanlama. Şans.
Oh, slid right past them. From, oh, nice block.
Çalamadım.
Slam.
Bizim C uyuyor.
Look at that dunk. Get ready. Start.
Blok atmayı unuttum. <laughs>
Shot. Oh, three-point basket.
Çok güzel.
Oh, rebound.
Girmedi.
Oh, come on, come on.
Girdi.
Oh, my God, did somebody take a picture?
Harika.
That shot was beautiful. Get ready.
Mükemmeldi.
Go. Last, nice defense, nice defense. Oh, yes, yes, you won. You won.
G G.
That was a great game. I know great game when I see it, and I just saw a great game.
Bu maçlık, bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.